Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsanevi yumurta açılımı yapacağız. Yanımda Lazeri var. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen?
İyi ben de. Koskoca dağ dedin ki Trabzon'dan kalkıp geldin benim yanıma.
Yumurta açmaya sadece.
Yumurt, sadece yumurta açmaya.
Sadece. Açıp gideceğim arkadaşlar.
Dedim ki abi video çekebilir miyiz, gelebilir misin dedim. Discord'da demiştim. Adam bir baktım uçakla geldi.
Evet.
Şaşırdım.
Evet.
Sen adamsın. Bu arada gerçekten Lazali'yi King'e koymalıydık arkadaşlar katman listesinde. Şu anda pişman oldum Ali abi, özür dilerim.
<laughs> Yok, sıkıntı yok ya.
Var mı lan bu alemde senin gibi daşşaklı bir adam?
Eyvallah kardeşim.
Bak Y B C de daşşaklı ama seninki başka.
Eyvallah eyvallah. Fark et, fark ediyorum, biliyorum.
<laughs> Fark ediyorsun değil mi?
Biliyorum.
Arkadaşlar bu videoyu sizlerden beş bin like istiyorum. Eğer ki beş bin like gelirse ben de Trabzon'a gidip Lazali'nin orada açacağım yumurtalarımı.
Oo, harbi mi lan?
Aynen. Geleceğim. Eğer ki beş bin like gelirse en kısa sürede ben geleceğim.
Har tamam arkadaşlar, mutlaka atıyorsunuz. Bekliyorum ben garloş.
Aynen.
Ofisim kurulduktan beri gelmedin değil mi?
Ben ofisine hiç gelmedim.
O, ofis bambaşka bir yer oldu.
Hiç gitmedim arkadaşlar. O yüzden bir ofis turu da yaparız. Hatta aksakallıya yedirdin oranın ekmeğini.
<laughs> Hayır, aksakal ekmek yiyemedi.
<laughs>
Sonradan bayağı değişti hali.
Öyle mi? Tamam arkadaşlar, dediğim gibi beş bin like atın ve abone olmadıysanız abone olun, videoya geçelim.
Full güncel.
Ali abi şimdi ilk önce gireceğimiz hesapta bir tane bas karakteri varmış. İlk önce ilk karakterimize başlayalım. Cezalı yapmayacağız, sadece efsanevi çıkartmaya çalışacağız. Tamam mı? Çatır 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 gideceğiz.
Tamam.
Güzel shortslarda çıkartırız.
Tamam.
<laughs> Bu ödül zaten sende öldüğünden alternatif ödülünü alacaksın. Neymiş? Bu mu? Oğlum baz yüz kredi mi? Abi ne kadar saçma.
<laughs> Harbi lan, çok saçma bir şey oldu.
Bal çok saçma. Alternatifi yüz krediymiş arkadaşlar. Brawl Stars'a yazın. Abi ilk olarak burada yetmiş dokuz taşa şu yumurtayı bir alalım.
Taş mı vereceksin?
Taş vereceğim ya. Senin için bu videoda en az iki üç bin lira harcayacağım abi. Şimdi taktikle ilerleyeceğiz abi.
Evet.
Enzel'in taktiği vardı. Şöyle alttan yukarıdan alttan yukarıdan ve bir boka yaramıyormuş.
Alttan üstten şöyle.
Tamam bir sen yap. Alttan üstten. Yok tam tersi yaptık.
Üst aynen ha. Fark etmez, fark etmez.
Evet Süper Ender.
Bak bak.
Evet Süper Ender de patladı. Şimdi sıra bende.
Bir yerde yapamadım ama.
Bak sarıdan başlayacağım. bir, iki sağdan sağ sol. Abi bir işe yaramıyor. Mutasyon olsun. Mutasyon da iyidir. Bu arada sen bütün mutasyonları tamamladın herhalde.
Hepsi çoktan çoktan.
Hepsi değil mi? Ya ben para yatıramadığım için arkadaşlar.
Ben tamamladığım için sonrasını açmadım zaten.
Yani ben de aslında hemen hemen benim hesabımda tamamlandı ama bu başka hesapta.
Supercell enayi bu arada.
Niye?
<laughs> Hem muta hem mutasyon hem mutasyonları bana verdi, hem de üstüne en sondaki kırmızı Godzilla'yı verince ben de dedim ki niye açayım?
<laughs> Benim videom <laughs> Tamam. Değil mi?
Heh.
Evet, sen bu arada evet videonda çıktı, onu parayla alacaktın.
Evet.
Taşları açıp yumurtaları.
Normalde ona doğru ulaşmaya doğru gidiyordum.
Aynen. Bir baktın ilk yumurtalardan çıktı.
Vazgeçtim sonra.
Ben de gördüm şaşırdım. Ulan dedim adamdaki şansa bak ya. Lan zaten şanslı bir adam, ekstra şans veriyor.
<laughs> Evet.
Bir sağdan soldan sağdan soldan. Aa dondu. Aa yine mutasyon. Şimdi abi sen bir taktik söyle bana, o taktikle alacağım, açacağım. Bu arada son yumurtamız herhalde bu hesapta.
Ee, taktiği yok bunun kardeşim.
Abi taktiği var bak.
Bence yok.
Supercell.
Yok. Şansa o anda ne geliyorsa ona ulaşıyorsun bence.
Abi çok saçma değil mi ya? Bunun bir şeyi olması lazım.
Saçma.
O zaman hızlı bir şekilde açıyorum.
Önce evet.
Al çıkmadı. Bu kadar mı?
Bazen hızlı bir şekilde açınca bile efsanevi oluyor. Çok saçma.
Evet şu anda bu hesapta taşımız kalmadı. Abi şimdi burada bak Squad Busters hediyeleri, on bir tane star hediyesi, yumurta var.
Oha.
Ayrıca bir de burada, dur bunu alamayacağız. Bazı ücretsiz bir şekilde ilk önce bir alalım abi.
Tamam.
Hesapta yok herhalde, bakayım. Alter yok bu arada. İlk karakterimiz güzel, gizemli. Şimdi star hediyesinden başlayalım, yumurtadan mı? Bence yumurtadan devam edelim, sonra açalım.
Tamam, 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 tamam.
Abi yumurtaları tamamen sana bırakıyorum. Bunların hepsini sen aç, ben star hediyelerini açarım.
Tamam. Hep üstten vuruyor.
Hep üstten.
Hep üstten.
Tamam. Ben bazen yandan yapıyorum abi, üstten çizgi atıyor. Niye?
Bilmiyorum ya. Bazen elin kayıyor olabilir. Çok kötü geliyor ya.
Ha. Şu an aşırı kötü gidiyoruz. Ben anlamadım. Biz enzellerle açtığımız zaman mükemmel şeyler çıktı.
Aynen aynen. Oğlum niye böyle kötü?
Abi hiç bu arada destansıyı göremedik daha. Bak onuncu yumurtayı açıyoruz. Neyse daha canını sıkma. kırk tane yumurtamız falan var. Bayağı çatır çutur açacağız yani.
Alttan bu sefer de yapayım.
Şimdi alttan. Evet Süper Ender.
Aha alttan, full alttan yapıyor.
Evet destansı.
Aha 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 aha.
Hadi. Hadi gizemli. Abi. Hadi efsane. Hayır be. Ne?
Olsun.
Güzel çak.
Güzel. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Bayağı iyi bu arada. Güzel. Tamam. Sen açmaya devam et abi. Sen şu an şansımız döndü.
Tamam. Sadece bu sefer sağ taraf. Sadece sağ.
Sağ tarafa. Evet Süper Ender.
Sadece sağ. Sadece sağ. Ya aga be olsun.
Aga be olsun. Ne geldi? Bitti.
Bitti lan.
Tamam, Squad Busters'ı da aldın. Ben geçen yanlışlıkla videoda burada açtım. Sonra gittim şuradaki yumurtaları açmayacaktım. Başka videoda açacaktım. Bu videoda.
Hı?
Gittim onları da açtım yanlışlıkla.
<laughs>
<laughs> Şimdi Star hediyesini açıyorum. Geçen söyledim abi, Star hediyesini yavaş açan gaydir. Net gaydir. Sen yavaş açanlardan mısın yoksa hız...
Ben tablette dört parmak birden açıyorum.
Hayır, anında bassın diye.
Anında açılıyor.
Dört kere.
Anında açılıyor. Evet.
Yani dört parmak.
Bir anda dört parmak birden basınca arkadaşlar dört tane şeyi aynı anda geçiyorsunuz.
Evet ben biliyorum.
Direkt sona gidiyor.
Kafede sürekli açtığım için alışım. Artık çocuklar bana yüz tane star hediyesi getirdi abi. Hani vardı ya bir ara.
Aha.
Artık yoruldum. O kadar çok kişi yüz star hediyesi getiriyor. Yeter artık dedim. Açmıyorum. Telefonumun yeri doldu diye bilen yalanlar söylemiştim. <laughs> Tamam.
<laughs> Bunu da burada söylemem.
<laughs>
Kafe kapandı ya.
Kafe kapandı abi.
Söylersin şimdi.
Değil mi? <laughs> Bunları da sadece ben mi açayım?
<laughs> Bunlar da sadece sana. Aha.
Tamam o zaman gel. Şimdi ben de şanssızmışım. Bak bu arada ben sadece üstüne tıklayacağım. Aha destansı.
Oha ne oluyor oğlum?
Destansı. Abi destansdan hiçbir şey vermiyor ya.
Ha sen çevirmiyorsun, üstüne tıklıyorsun sadece.
Abi bak ikinci destansı. Bak şu anda şansımız döndü. Lan. O üç tane destansı üst üste verdi.
üç üç destansı üst üste harbi çok iyi.
Şanssızız dedik, gelmedi.
Ee sonra Ender ve
Abi tamam şimdi tamam sağ alttan deneyeceğim. Alttan.
Aa hadi be.
Aga be olsun ya.
Abi bir efsaneviye gidemedik lan.
Ya bu harbiden gidemedik abi, bu nedir? Abi bu hesapta on bir tane bak Free Brawler'ı bak ikinci karakterimizi alıyoruz. Hem skinler çıkartıyoruz hem karakterleri bedava alıyoruz. Arkadaşlar şimdi çıkartmadı demeyin. Şanslıyız yani.
<laughs> Oğlum dükkanda olan şeyleri alıyorsun lan.
Anladın mı? Olsun abi sonuçta çıkartıyoruz yani. Şimdi yumurtalardan başlayayım. Bunları da sen aç abi. Bu hesapta sende. Hadi.
Tamam tamam tamam.
Ben şansımı döndürdüm biraz. Evet Süper Ender.
Okey.
Destansı. Ya abi niye de...
Aa sonlara doğru bir şey oldu değil mi orada?
Evet evet orada elin titredi. Yani eli, eli titreyen beline hiç gitmez derler ya.
Evet evet. Aa yine bak. Neyse yavaş yavaş yapacağım. Dur. Tamam bu sefer sadece alttan.
Aa, oğlum.
Bir saniye sakin.
Hadi. Alttan.
Şu anda iddialı hissediyorum.
Alttan. Tamam.
İddialı hissediyorum.
Hadi.
Sanki olacak.
Evet.
Sanki iddiam büyük.
Hissediyorum.
İddiam büyük. Abi niye şu anda destansı da patlıyor ya?
Ya <laughs> bak on altı yedi tane çıktı değil mi destansı?
Evet.
Bayağı çıktı da. Hadi.
Abi yumurta o kadar büyümüşken destansı da patlamamalı. Ah.
Yanlışlıkla yukarıdan vurdun.
Evet evet evet.
Hadi. Hadi dön artık bir gizemli.
Hadi.
Hadi. Abi hadi efsanevi vermen lazım. Hayır. Bak hayır. O efsane!
Oh.
Çak!
Sen bas.
Ben mi?
<laughs>
Bak hadi bakayım kaç tane ışık verecek? bir, iki, üç, dört, beş.
Bir. Abi.
Birinci ışık, ikinci ışık, üç, dört.
İki. Oğlum patlamıyor.
Hazır mısın? Ne var?
Aa, pembesi.
Abi çok iyi ya.
Kırmızısı.
Bu skin gerçekten çok, kendi hesabıma bile çıkartamadım.
Evet evet.
Abi eyvallah bu arada.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Oğlum bayağı şanslı. Ben bana çıkmadı bu ha. Ben mi açıyorum? Şimdi alttan. Hadi ben de senin dediğin gibi. <laughs>
O bence şey tamamen şey o önceden önceden belirlenmiş bir şey yapıyoruz biz yani, anladın?
Ben bu arada basacağım şimdi ya. Şans mı? Değil mi?
Ka- kader gibi yani.
Bence A
Hani önceden yazıldı ama yaşıyoruz ya.
ama kaderi değiştirebiliyorsun. Bunu da değiştirebiliyor musun? Bu arada değiştirirsin.
Değiştiremezsin kaderi.
Şimdi Allah sana yol sunuyor.
Ne işte?
<laughs>
Kaderi değiştiremezsin kardeşim.
Abi kader değişir. Bak kader ne biliyor musun? Neyi konuşuyorsunuz?
Kader yazılmıştır. <laughs>
Abi bak şimdi bu iyi, bak bu doğru yol, tamam mı? Bu bak çakmak var elinde. Eline çakmağı ateş yanacağını biliyorsun, tamam mı? Yak, yakarsın.
Bak Allah senin önceden ne yapacağını seni tanıdığı için senin yapacağın, vereceğin kararlara bilmiyorum.
Alakası yok. Tamam bunu niye tartışıyoruz? <laughs> Tamam senin dediğin gibi.
Sen neyse devam.
<laughs> Biz niye buraya girdik? Abi bu star hediyesini de sen aç, yeter artık ya.
<laughs> Tamam.
Ben daha demin ben açtım. Spike'ıma daldılar.
O Oğlum ne yapıyorum ben lan? <laughs> Birdenbire <laughs> birdenbire bir de açıldı ya.
<laughs> Bir bekleseydin abi. Hayır bu arada üçüncü Ender'den sonra gizemliye dönmesi de bir garip.
Evet.
Ben ilk defa gördüm. Bu arada ben yavaş açan gelir demiştim.
Tamam, hızlı açıyorum.
Şimdi bilerek yavaş açıyormuş. <laughs>
<laughs>
Abi gerçekten yaptın mı onu?
Hayır hayır.
<laughs> Şaka şaka.
Şakaydı. Şaka şaka. Sadece şakaydı.
Eşeğe ulaşıldı. Kaç taş aldık?
Oha.
yirmi beş taş. Güzel.
Güzel.
Abi üç yüz otuz üç taşı var, dedi ki abi gel bunların hepsini harca dedi. Nerede şimdi şu yumurtalar? Abi buradan şimdi kaç? Şu üçünü açacağız. on sekiz taneyi bu hesaptan açacağız. Bence çatır çutur açayım. Var mı taktik?
Çatır. Yok yok bas.
Şöyle bak.
Direkt bas.
Direkt basacağım çünkü bayağı bir yumurtamız var. Arkadaşlar hadi bize süper ender destansı mutasyon.
Uf.
Ya şu mutasyonları verme süresi de çok uzun değil mi ya? Bunu biraz...
Evet, evet animasyonunu biraz fazla yapmışlar ya, gereksiz.
Evet. Hadi. Süper ender destansı. Ya şöyle bir efsaneviye dönmedi hiç. Bak hızlı açıyorum. Sizin için hızlı açıyorum arkadaşlar. Destansı. Gizemli. Aga be.
Oh! Oh!
Kaju baz mı? Abi kaju baz ya. Ben sandım kırmızı baz geliyor bu arada. Çok sevindim.
Ben de öyle sandım ya.
Aşırı sevindim.
Olsun, bu da iyi değil mi? Bayağı iyi.
Tabi abi iyi.
Sıra bende.
Ah sıra sende, hadi bunları sen aç.
Tamam, yavaş yavaş. Sakin. Bu sefer sadece sağ.
Sağdan.
Sağ. Dur. Sayı, sayılmaz bu.
Sağ. Tamam.
Bu da sayılmaz.
Bu da sayılmaz.
Evet.
Tamam.
Bu da sayılmaz abi.
Bu da mı sayılmıyor?
Yok yok sayılmıyor.
Hangisi sayılacak?
Ee, demek sağdan olmuyormuş.
Sağ <laughs> Soldan dene.
O zaman e, yukarıdan deniyorum.
Yukarıdan. Evet, yukarıdan oluyor gibi.
Oluyor gibi.
Abi alttan da oluyor böyle. Şimdi alttan dene.
Nasıl alttan?
Şöyle.
<laughs>
Şöyle.
Alttan deniyorum.
Evet, alttan dene.
Yok abi.
Alttan da mı olmuyormuş?
Şansım tutmadı.
Hadi. Hadi. Aga ya.
Abi ya bir gizemliye düş ya.
Şimdi sıra bende mi?
Sen de.
Tamam. O zaman şunu da alıyorum. Bu arada bundan sonra bile çocuğun doksan dokuz taşı kalıyor. Onunla da bir şey yapalım mı? Ha? Harcayalım mı?
Bilmiyorum.
Sağdan. Abi sağdan daha denemiyorum. Sağdan bir bok çıkmıyor. Ben yuvarlak çizeceğim. Bak şimdi yuvarlak taktiği çok güzel. Bak bir, iki, üç, dört.
Ha şey.
Tabi daire böyle komple.
Şöyle kare gibi.
Aynen. dört kenardan.
He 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 tamam.
Bak şimdi bir buradan, iki buradan, üç, dört.
iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Oho.
Aman bu arada patla, dörtte patlasaydı bu arada net gizemliye geçecekti. Bak sen dene şimdi.
Aa, çok mantıklı lan kare çizmek. bir, iki, üç, dört.
<laughs> Abi sıçtı şu anda.
Mutasyon çıkardım oğlum.
Abi yani ne olacak?
Spike hem de daha ne? bir, iki, üç, dört.
Mutasyon bir şey yaramıyor ki. Hadi iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört.
Benim kadar gelemedin.
Sen? Sen al sen.
bir, iki, üç, dört.
Bir de hızlı yapıyor.
bir, iki, üç, dört.
Oh! Çok iyi.
bir, iki, üç, dört. Ama bak dörtte patlasaydı olacaktı bu arada.
Ah!
İki seferde dörtte patlamıyor. dört taktiği güzel. Arkadaşlar bunu deneyin. Abi bu arada Mortis çıktı.
Oha!
Çok iyi. Abi son hesabımız, son altı tane yumurtamız var burada. Gel bunu da tamam mı sana bırakıyorum. Bu arada o kadar yol geldin, yumurtaları senin olsun. Hadi.
Tamam.
Daha demin bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört.
Abi öyle yapmadın şu anda bak. Hep sağdan gittin. Anlamadım bir şekilde.
Sağ olmuyor bu arada.
Tamam sağ olmuyor. bir, iki, üç, dört dene.
bir, iki, üç, dört.
Vallahi şanslısın.
Ben yapamıyorum ya.
Bak bir tane deneyeyim mi?
Yap.
Bak bir, iki, üç, dört.
Yok, bunu saymadık.
Tamam bir daha. Bak al devam et. Hadi.
bir, iki, üç, dört.
iki, üç. Destansı. Hadi abi bu efsanevi daha yaz bize.
bir, iki, üç, dört.
Seni nereye götüreceğim?
Olmadı değil mi?
<laughs>
Patlayacak. Patlayacak değil mi şimdi?
Patladı. Ama biz bunu tahmin ettik.
Dörtte gizemliye geçmesi lazım değil mi tam?
Evet dört, dörtte geçmesi lazım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Ya Allah belanı be. Bu neymiş ya?
Bir, bir kere mi efsanevi çıkartabildik şu anda?
Bir tane çıkarttık. Gizemle çıkarttık. Son yumurta abi herhalde. Şöyle tamamen şöyle şöyle yaptığımız zaman da çıkmıyor mu?
Yok.
Çıkmıyor. Bitti değil mi?
Çıkmıyor abi, çıkmıyor.
Bitti abi, bitti.
Çıkmıyor. Yumurtalar tırt.
Evet Ali abi olsun, bir tane efsane çıkarttık. üç dört tane karakter çıkarttık. Skinler falan çıkarttık. Bence gayet güzeldi arkadaşlar.
<laughs>
Bu videonun Trabzon'da ikincisinin gelmesini istiyorsanız beş bin like.
beş bin.
Abi görüşürüz. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim.
Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.